Üç kat büyüttüm. Ağzının kıskacına bakın. Makas gibi. Ağacı böyle içine yontuyor. Bu ağaç kabuğunun içindeydi. Ben o, o kalın kısmı kuyruğu zannediyordum. Kuyruk öbür tarafı. Bu kalın kısmı kafası, kıskacına bakın. İlk defa görüyorum. Ve bu kadar değişik bir yılan gibi bir turtur. Evet, diğeri ise dev gibi bir e, Ağustos böceğine benziyor ama <laughs> tabi değil. Ağaç gövdesine yerleşmiş, ağaç köküne yerleşmiş dev böcek, turtur ne derseniz. bir nokta iki kat büyütülmüş. Evet, bu şekilde. Yalnız öbür tur, tur e, böcek bu ölü, hiç kıpramıyor. Diğeri hareket halinde kıskacıyla hala kemirmeye başlıyor. Destere gibi makası var ağzının. Kıskacı var.
Evet, zararlı. Evet. Bunlar artık zararlı, ağaçlar için zararlı olan kurtlar, e, turturlar, efendim haşereler, artık ne deniyorsa isimleri, özel isimleri de vardır tabii. Bu şekilde. Son bir kere daha yaklaştırıyorum. Kafasının derisi çok esnek. Bir içine giriyor, bir çıkıyor. Kıskacını bir içine çekiyor, bir dışına çekiyor.